Euclid'in ilk büyük veri yayını, gökbilimcilerin uzun süredir beklediği türden bir veri setini nihayet gözler önüne serdi. Milyarlarca yıllık kozmik tarih boyunca galaksilere geniş, ayrıntılı bir bakış. Bu yeni gözlemler, önceki araştırmalarda görülmeyen yapıları ortaya çıkarıyor, nadir ve enerjik sistemleri öne çıkarıyor ve devasa kara deliklerin nasıl oluşup büyüdüğüne dair ilk ipuçlarını veriyor. Bu, dramatik sürprizler sunduğu için değil, galaksi evrimine dair köklü teorileri test etmek için gereken ölçeği ve hassasiyeti nihayet sağladığı için önemli bir dönüm noktası. Bu videoda bu keşifleri, neden önemli olduklarını ve sırada ne olduğunu inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Euclid'in erken veri yayını, görevin toplam veri setinin yalnızca yaklaşık %0,5'ini temsil ediyor. Ancak şimdiden derin, dar Hubble görüntülerinin sağladığı bilgilerle geniş, yüzeysel karasal araştırmalarınki arasındaki boşluğu kapatan, geniş kapsam ve yüksek çözünürlük karışımıyla yakalanmış bir nokta 2 milyondan fazla büyük galaksi içeriyor. Bu birleşim, Euclid'in tam olarak ne için inşa edildiği ise erken sonuçlar da bu gücü yansıtıyor. En çarpıcı bulgulardan biri, erken tip galaksilerden, yani eliptik ve merceksi galaksilerden geliyor. Gökbilimciler yüzlerce galakside ikincil, parlak bir çekirdek tespit etti. Bunlar dekoratif özellikler veya arka plan nesneleri değil. Bunlar muhtemelen ana galaksiye birleşen daha küçük galaksilerden kaynaklanan yoğun, kompakt çekirdekler. Varlıkları galaksi evriminin nadiren görülen bir aşamasına doğrudan kanıt sunuyor. Gelen bir galaksinin çekirdeğinin henüz merkezi bölgeye tam olarak yerleşmediği anı gösteriyor. Süper kütleli kara delikler galaksi merkezlerinde bulunduğundan bu ikincil çekirdekler gelecekteki ikili kara delik sistemleri için güçlü adaylar olup onları birleşme odaklı kara delik büyümesinin değerli işaretçileri haline getiriyor. Başka bir önemli sonuç ise yüksek oranda iyonlaşmış emisyon çizgilerine ve alışılmadık derecede enerjik bir imzaya sahip 65 galaksinin tanımlanmasından geliyor. Bunlar tipik olarak aşırı süreçlerle şekillenmiş ortamlarda üretilir. Aktif kara delikler etrafındaki yığılma, hızlı yıldız rüzgarlarının tetiklediği şok dalgaları veya yaşam döngülerinin sonuna yaklaşan nadir devasa yıldızlar gibi süreçlerle. Bu tür galaksilerin varlığı bilinse de, küçük bir erken yayın örneğinde onlarcasını bulmak, Euclid'in çok daha fazlasını ortaya çıkaracağını düşündürüyor. Daha büyük bir popülasyon, gökbilimcilerin bu enerjik sistemlerin zaman ve çevre boyunca nasıl dağıldığını haritalandırmasına olanak tanıyacak. Euclid, evrende en yaygın tür olmasına rağmen genellikle ayrıntılı incelenemeyecek kadar soluk olan cüce galaksilerin de çok daha net bir resmini ortaya koyuyor.
Teleskobun hassasiyeti, cüce galaksilerin önemli mesafelerde bile büyük sayılarda göründüğünü gösteriyor. Erken morfolojik ayrışımlar %58'inin eliptik ve %42'sinin düzensiz olduğunu ortaya koyuyor. Bazıları iç yapıları hakkında ipuçları veren kompakt mavi çekirdekler veya küresel kümeler içeriyor. Cüce galaksiler, daha büyük galaksilerin yapı taşları olduğundan, çeşitliliklerini anlamak, galaktik oluşumun erken aşamalarını netleştirmeye yardımcı oluyor. Bu küçük ilk veri setiyle bile Euclid, hem ayrıntılı hem de istatistiksel çalışmalar için gerekli ölçekte zayıf yapıları tespit etme, merkezi özellikleri izleme ve galaksi popülasyonlarını yakalama yeteneğini sergiliyor. Keşifler tamamen yeni nesne kategorilerini ortaya çıkarmakla ilgili değil, onlar, bilinen süreçlerin daha büyük evrimsel tabloya nasıl oturduğunu anlamak için gereken derinliği ve tutarlılığı sağlamakla ilgili. Bu yeni bulgular önemli çünkü galaksilerin zamanla nasıl değiştiğine dair anlayışımızdaki uzun süredir devam eden boşlukları gideriyorlar. Gökbilimcilerin bildiklerinin çoğu galaksileri sarmal, eliptik, merceksi ve düzensiz olarak organize eden, o tanıdık ayarlı çatalı da içeren morfolojik sınıflandırma sistemine dayanıyor. Bu çerçeve, galaksilerin neye benzediğini açıklıyor ancak o hale nasıl geldiklerini anlatmıyor. Euclid'in verileri, morfolojinin evrime daha doğrudan bağlanmasına olanak tanıyor. Yaygın ikincil çekirdeklerin keşfi, süper kütleli kara delik büyümesini incelemek için özellikle önemli. Teorik modeller, kara deliklerin hem gaz yığılması hem de diğer kara deliklerle birleşmeler yoluyla büyüdüğünü öne sürüyor. Ancak büyük galaksi örnekleri genelindeki gözlemsel kanıtlar sınırlıydı. Euclid bunu değiştiriyor. Bu kompakt ikincil çekirdekleri yüzlerce devasa galakside tutarlı bir şekilde tespit ederek, gökbilimciler artık birleşen galaksiler ile ikili kara delik sistemlerinin oluşumu arasında güçlü bir istatistiksel bağlantıya sahipler. Bu, genellikle evrenin en kütleli kara deliklerini barındıran dev eliptik galaksilerin merkezi yapılarını nasıl edindiğine dair ipuçları sunuyor. Yüksek oranda iyonlaşmış galaksiler, geri bildirim mekanizmaları hakkındaki daha derin sorulara katkıda bulunuyor. Geri bildirim, yıldızlar veya kara delikler tarafından salınan enerjinin gazı nasıl ısıttığını veya dışarı attığını, böylece yeni yıldızların oluşumunu potansiyel olarak durdurduğunu tanımlar. Eğer Euclid'in erken verileri temsil edici ise, yoğun geri bildirimle şekillenen ortamlar daha önce belgelenenden daha yaygın olabilir. Bu enerjik koşulların galaksi kütlesi, çevre ve kozmik zamanla nasıl ölçeklendiğini anlamak, yıldız oluşumunun baskılanması modellerini hassaslaştırmaya yardımcı olur. Bu, galaksi evrimindeki anahtar geçişlerden biri. Cüce galaksi bulguları da aynı derecede anlamlı. Geleneksel modeller genellikle cücelerin esas olarak birleşme yoluyla daha büyük sistemlere evrildiğini varsayar. Ancak Euclid'in erken örneğindeki cüce eliptiklerin yüksek oranı, eliptik yapının beklenenden daha erken veya daha kolay ortaya çıkabileceğini düşündürüyor.
Muhtemelen yalnızca birleşmelerden ziyade çevresel etkiler veya erken dönemdeki hızlı yıldız oluşumu yoluyla. Bu durum, standart evrimsel yolun bazı kısımlarına meydan okuyor ve gökbilimcilerin göz önünde bulundurması gereken senaryo yelpazesini genişletiyor. Tüm bu sonuçlar doğrudan daha geniş kozmolojik çalışmalara katkı sağlıyor. Galaksi evrimi, karanlık madde, büyük ölçekli yapı ve evrenin genişlemesiyle yakından bağlantılı. Euclid'in araştırması sadece büyük değil, aynı zamanda gökyüzünün geniş bir bölümünde tutarlı çözünürlük ve derinlikle homojen bir yapıya sahip. İşte bu tutarlılık, teorileri sınamak için onu paha biçilmez kılar. Morfoloji, yıldız oluşumu ve galaksi kümelenmesindeki örüntüler artık kozmik ölçeklerde çok daha güvenilir bir şekilde izlenebiliyor. İlk bulgular, Euclid'in galaksilerin gelişen kozmik ağ içinde nasıl büyüdüğünü, dönüştüğünü ve etkileşimde bulunduğunu açıklayan modelleri şimdiden zenginleştirdiğini gösteriyor. Bu ilk sonuçlardan hemen dikkat çeken şey, tekil galaksileri incelemekten geniş popülasyonları analiz etmeye doğru yaşanan değişimdir. Müzik, iyi gözlemlenmiş birkaç sistemden sonuçlar çıkarmak yerine gökbilimciler artık yüz binlercesini aynı anda inceleyebiliyor. Bu ölçek, eğilimleri belirlemek, nadir nesneleri ayırt etmek, müzik ve galaksi özelliklerinin çevreye ve kozmik zamana nasıl bağlı olduğunu anlamak için hayati önem taşır. Kara delik araştırmaları için Euclid'in ikincil çekirdekleri tespit etmesi, kara delik birleşmesi öncüllerinden oluşan geniş bir katalog oluşturmanın önünü açıyor. Bu sistemler daha sonra kütle çekimsel dalga tespitleriyle karşılaştırılabilecek, müzik böylece elektromanyetik gözlemlerin, gelecekteki uzay tabanlı interferometrelerden beklenen birleşme sinyalleriyle bağlantı kurmasına yardımcı olacak. Eğer Euclid ikincil çekirdekleri benzer oranlarda tespit etmeye devam ederse, süper kütleli kara deliklerin birleşmeler yoluyla nasıl büyüdüğünü incelemek için en eksiksiz gözlemsel temellerden birini sağlayacaktır. Yüksek iyonize galaksiler anında takip fırsatları sunuyor. Ek spektroskopi ile gökbilimciler, bu galaksilerin aşırı emisyonunun kara delik aktivitesinden, şoklardan mı yoksa nadir dev yıldız sınıflarından mı kaynaklandığını belirleyebilirler. Bu nesneleri farklı mesafelerde haritalamak, böylesine enerjik ortamların ne zaman en yaygın olduğunu, müzik ve çevresindeki gaz ile yıldız oluşumunu nasıl etkilediğini ortaya çıkaracaktır. Cüce galaksi sonuçları muhtemelen Euclid'in en etkili katkılarından biri haline gelecektir. Cüceler kütle çekimsel etkileşimlere ve çevresel etkilere güçlü tepki verdikleri için müzik şekilleri, renkleri ve iç yapıları erken dönem galaksilerin nasıl oluştuğunu ve ne sıklıkta bozulduğunu veya soğurulduğunu ortaya çıkarabilir. Euclid'in onları geniş hacimler boyunca tutarlı bir şekilde tespit etme yeteneği, Samanyolu gibi galaksilerin büyümesine kaç cücenin katkıda bulunduğuna dair uzun süredir devam eden soruları çözmeye yardımcı olacaktır.
İleriye dönük olarak görevin tam veri yayınları mevcut veriyi kat kat artıracaktır. 6 yıllık araştırma, milyarlarca galaksiyi haritalayarak morfoloji, kümelenme, yıldız oluşumu ve merkezi yapı hakkında daha hassas ölçümler yapılmasını sağlayacaktır. Veri seti büyüdükçe gökbilimciler galaksi özelliklerini kozmik ağdaki çevreleriyle eşi benzeri görülmemiş bir netlikle ilişkilendirebileceklerdir. Euclid'in görüntülemesi, makine öğrenimi yaklaşımlarını da destekleyerek otomatik sınıflandırma, anomali tespiti ve galaksi evrimi eğilimlerinin ayrıntılı haritalanmasını mümkün kılacaktır. Daha fazla veri elde edildikçe görev görüntüleme, spektroskopi ve teorik modellemeyi, galaksilerin evrenin ömrü boyunca nasıl değiştiğini anlamak için tek bir geniş ölçekli çerçevede entegre etmek için bir temel sağlayacaktır. Bu erken aşamada bile görev şimdiden gökbilimcilerin galaksi evrimine yaklaşım biçimini yeniden şekillendiriyor. Keşifler gösteriyor ki Euclid'in güçlü yönleri sadece derinlik veya çözünürlükte değil, her ikisini de muazzam gökyüzü alanları boyunca birleştirme yeteneğinde yatıyor. Bu birleşim, galaksilerin tarihini tanımlayan geniş örüntüleri ve ince detayları ortaya çıkarmak için onu benzersiz bir şekilde uygun kılıyor. Euclid'in ilk veri yayını, galaksi evrimini anlama biçimimizi şimdiden yeniden şekillendiriyor. Görevin tamamı bu içgörüleri çok daha ayrıntılı bir kozmik haritaya dönüştürecek. Bu sadece başlangıç ve keşifler hızlanmaya devam edecek. Müzik, ısı, ısı, müzik.